Dur, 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 dur. Bir durun, bir durun siz. Doktor bey, şu nesi varmış kuzum?
Ayak bileğinde kırık var. Kırığa bağlı damar zedelenmiş, enfeksiyon yapmış. O enfeksiyon da bayağı yayılmış. Damar yolu açıp müdahale ettik hemen. İyi ki fazla geç kalınmadı. Kangrene kadar gidebilirdi sonu.
Allah korusun.
Peki kimse fark etmemiş mi? Yani hiç mi ağrısı olmamış? Gerçi mümkün değil ama.
Yok, yok kimseye söylemedi. Birdenbire düştü, bayıldı.
Yarına kadar takip edeceğiz. Duruma göre öğleden sonra taburcu edebiliriz.
Sağ ol, sağ ol.
İsterseniz girebilirsiniz içeri.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Daha siz gelmeyin. Kuzum, iyi misin biraz daha? Hı? Ağrın var mı? Ne oldu be yavrum? Ne oldu?
Merdivenden iniyordum dede.
Hı?
Yanlış bastım herhalde. Burkuldu diye.
Niye söylemedin be kızım?
Söyleyemedim dede.
Neden?
Korktum dede.
Korktun. Kimden korktun? Kimden korktun? Ha? Benden mi? Bu evladım. Ha? Korkulur mu be evladım? Korkulur mu? Sağlık bu. Sağlık başka şeye benzemez.
Ne bileyim. Söyleyemedim işte.
Ah, ah kuzum. Ah.
Oh, yok bir şey, yok bir şey. Sakin olun, yok bir şey. Bileği kırılmış. Bize söylemeyince enfeksiyon yapmış. Ama şimdi durumu gayet iyi, sorun yok diyor. Bir gece burada tutalım diyorlar. O da biz olduğumuz için yani. Yoksa normalde tutmayız diyor da şey yok yani. Sorun yok, telaş etmeyin. Allah korudu. Yarın bırakacaklar, taburcu edecekler. Telaş etmeyin, tamam. Oh. Oh. Bismillah.
Amin. Yardım edin. Anneme yardım edin. Allah rızası için. Anne. Anne. Ne olur beni bırakma anne. Yardım edin. Anneme yardım edin. Ne olur beni bırakma anne.
Gitmemişsin.
Patron gitmedikçe gitmem. Ama patronun da gidesi yok. Farkındayım.
Ne yapacağım ki tek başıma? Anca uyumaya işte. Efendim anne?
Kadir'im. Bak ne diyeceğim. Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Ama sakın korkma.
Bravo anne. Şimdi paniklettin beni işte. Ne oldu?
Yavrum şimdi Kübra'nın bir hastalığı oldu. Onun için hastaneye geldik. Ama kendisi şu an çok iyi yani. Biz hastanedeyiz ama kendi çok iyi.
Hangi hastane?
Yavrum şu an gerçekten iyi. Hiçbir şey yok.
Söyle anne, hangi hastane?
Şimdi baban Kadir'e söylemeyin dedi ama ben dinlemedim onu.
Anladım ben, yanaşmayacağım size. Söyle hangi hastane?
Emin Bey? Emin Bey? Emin Bey! Sıkıntı mı geldi? Sıkıntı mı geldi? Sıkıntı mı geldi? He, geç geç şimdi geç. Sık, evet. Sık. He, he, var gücünle sık.
Oh.
Emin Bey.
Oh.
He, he. Geç.
Oh.
Var gücünle sık.
Oh.
He, tam gücünle sık.
Evet.
Tam hadi evet. Tam geçecek şimdi geç. Sık elimi. Sık. İyice sık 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 sık. He, sık elimi.
Oh. Oh.
Gel.
Tamam, tamam.
Geç otur. Geç otur.
Tamam iyiyim, geçti, geçti.
Oh.
İyi misin? Sakinledin mi?
Evet, tamam. Tamam bırak geçti.
Şimdi bir doktor çağırsaydım bari.
İstemez, iyiyim. İstemez bırak.
Çocuklara haber vereyim.
Gerek yok, iyiyim. Üstüme üstüme geldi hastane. Biliyorsun sevmem hiç.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? 47 yıllık kocanın neyi sevip sevmediğini nasıl bilmiyorsun?
Hayır, hastanelerden hoşlanmazsın biliyorum da. Neden onu bilmiyorum. Hiç söylemedin.
Sordun mu?
Sormadım doğru.
E şimdi niye soruyorsun o zaman?
Sormadım çünkü kocamın bir bildiği vardır dedim. Hani zamanı gelince o bana söyler dedim. Beyimdir, o benden daha iyi bilir dedim.
Çok iyi demişsin. Bundan sonra da öyle demeye devam et.
Sormadım çünkü sana itimadım tamdı.
Ha, şimdi yok öyle mi? He? Ne oldu Fazilet Hanım? Bana güveniniz mi kalmadı? Sen hep oğlunun tarafını tut zaten. Bir kere bile kocanın tarafını tutma. Bir kere kocam haklı deme.
Bunun Kadir'le bir alakası yok biliyorum.
Neyle alakası var o zaman?
Hakikaten soruyor musun sen bana bunu?
Ya Fazilet bir git Allah aşkına ya. Allah aşkına zaten aklım başımdan gitti Kübra'ya bir şey olacak diye. Öldüm öldüm dirildim. Bir de sen şimdi burada git ötede hallen Allah aşkına.
Ne tamam, ben zaten ne ben sormuyorum. Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Oh.
Hiçbir şey konuşmuyorum ben. Biliyor musun biz güne gideriz. Orada kadınlar kocalarını çekiştirirler. Sonra sıra bana gelir. Ben derim ki benimki hastanelerden hoşlanmaz. Sorarlar bana niye Fazilet, niye? Bilmiyorum çünkü hiç söylemedi ki. Ben ona hiçbir şey sormuyorum ki zaten bana hiçbir şey anlatmıyor ki.
Bağırma. Bağırma. Ben senin kocanım, sen bana bağıramazsın.
Ben kendi kendime sadece konuşuyorum, başka bir şey değil ya.
Ben sana bağırırım. Rezil ettin bizi el aleme. Ya dur kızım ben indireceğim seni dur. Dur. Kübra dur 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 dur. Çekil çekil kızım. Gel kızım. Yavaş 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 yavaş. Bas bak yavaş. Ha. Koy ayağını da. Ha. Koy bacağını. Ha. Çekil çek bırak bırak bırak. Yahut bırak. Allah Allah. Gel kızım. Ceyhun.
Buyurun efendim.
Şu girişte bir yer ayarlayın torunuma da. İyileşene kadar öyle inçik olmasın.
Derhal efendim.
Tamam. İyisin değil mi kızım? Ay güzelim benim dedesinin bir tanesi.
Bunu Aysel abla yapmış.
Çocuklar siz de bir şeyler isterseniz söyleyeyim getirsinler buraya da.
Böyle çapraz çapraz şişi örerken üstüne giyiyorsun. Arada da yıldız atıyormuşsun.
Ha. Burada mısınız? Nerede herkes? Nerede? Diğerleri nerede?
Hayırdır inşallah baba?
Hayır, hayır. Nerede? Yaşar, Servet, Kadircan. Gelin bakayım. Gel Zeynep. Ne oldu? Hasta mısın kızım?
Yok dede iyiyim. Yorgunum biraz.
Ha, iyi, iyi.
Yeter.
Hayırdır baba?
Yarım saate hazırlanın hepiniz. Gezmeye gideceğiz.
Nereye baba?
Boğaz turu yapacağız.
Aa, ya baba çok güzel düşünmüşsün.
He.
Motora mı bineceğiz baba? Biz Servet'le bindik bir kere değil mi?
Bakacağız bakalım neymiş, motor mu değil mi?
Hadi hazırlanın bakalım.
Hadi.
İyi hadi, hadi hazırlanın o zaman. Hadi gidelim.
Kübra yardım edin, Kübra da gelecek. Zeynep sen de kızım.
Ay yapacak çok iş var.
Dede ben gelmeyeyim.
Neden?
Hı. Baba Zeynep birazcık rahatsızlamış, dinlensin evde.
Hı, tamam. Sana borcumuz olsun. Tamam hadi bakalım. Hadi.
Sakın çarpma bir yere bak.
Hadi.
Tamam amca.
Hadi hazırlanın hadi. Burası mı?
Burası efendim.
Eyvallah sağ ol.
Evet.
Ay oradan mı çıkıyor?
Ay
Dur anne dur dur.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Merhaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzelmiş.
Hadi bakalım.
Ay ay ay.
Evet.
Efendim hepiniz hoş geldiniz. Özel şefimizin hazırladığı brunch'ımız hazır. Kendisi ayrıca tur boyunca mutfakta olacak. Bir şey istemeniz halinde söylemeniz yeterli. Malum hava soğuk, bu yüzden dışarı çıkmanızı tavsiye etmem. Ama yine de üst kata çıkmak isterseniz bilmenizi isterim ki dolaplarımızda kişiye özel kas tüyü montlarımız mevcuttur. Ayrıca üst kat ısıtmalarımız da çalışır vaziyettedir.
Ay yok dışarı çıkmam, üşürüm ben vallahi.
Tur boyunca sizlere İstanbul Boğazı'nı anlatacak olan rehberimiz burada sizinle olacak. Kendisine dilediğinizi sorabilirsiniz efendim. Fakat biliyorum özellikle genç kuşakları için bu pek ilgi çekici olmayabilir. Ama ben onun için de önlemimi aldım. Yusuf Emin Bey, sıkılırsanız efendim oyun konsollarımız hazır. Eğlence odamızda keyifle vakit geçirebilirsiniz.
Genç beyefendiler ve hanımefendiler için de parti odamız alt kattadır. Ses yalıtımı mükemmeldir. Müziğin sesini dilediğinizce açabilirsiniz. Ayrıca manikür, pedikür ve masaj için de Balili kadın çalışanlarımız hizmetinizdedir.
Bitti mi Ceyhun Bey?
Evet efendim, şimdilik bu kadar.
Herkes otursun oturduğu yerde. Kimse bir yere gitmiyor. Buradan Boğaz'ı seyredeceğiz.
Nasıl yani ya? Çocukları yazık değil mi burada?
Şaka ya şaka, gidin eğlenin.
Aa, ben de inandım ya.
Hadi. Sağ ol. Hadi.
Ay sinirim bozuldu.
Ya.
Şöyle oturalım biz bir yere.
Hadi gel.
Geç.
Gel oturalım.
Ya. Babama bak ya, bu yaştan sonra şakacı oldu.
Ya. Allah Allah.
Gidin eğlenin, keyfinize bakın hadi.
Hadi.
Ay anne çok güzel.
Çok güzel evladım.
Ya. Ay.
Beğendin mi Fazilet Hanım?
Çok beğendim, çok beğendim, çok. Keşke burada aile olsaydık.
Yani aile buradayız işte, bir tek Zeynep yok.
Sen benim ne demek istediğimi anladın.
Sen oraya uğramadan geçme.
Ya mesele o değil. Ben sadece özlemimi söyledim yani.
Senin yüzünden keyfimi bozamam şimdi.
Bozma, tamam bozma.
Ne Ceyhun?
Buyurun efendim.
Şu semaverin bir siftahını yapsaydık ya.
Derhal.
Oh, ne? Ha.
Afiyet olsun.
Sağ olasın, sağ ol.
Efendim benimle başka işiniz yoksa ben izninizle Zeynep Hanım'a bakmak noktasında...
Tabii, tabii, tabii. Sen işine bak, doğru, doğru. Ellerine sağlık, sağ olasın.
Ne demek efendim? Siz isteyin yeter.
Hadi.
Gerçekleştirmek benim vazifem.
Sağ ol.
İyi eğlenceler. Levent Bey hazır olun.
Ah, sağ ol oğlum. Getirin şeyi, tekerlekli sandalyeyi.
Bir saniye.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Gel. Gel kızım, gel kızım. Yavaş, yavaş, yavaş kızım, yavaş, yavaş. Acelemiz yok, yavaş. Ha, tamam, bırak, bırak. Tamam. Ha.
Babacığım, hazır dışarı çıkmışken biz de bir karı koca hava alsak.
Ha. Tabii evladım, ne isterseniz.
Sağ ol babacığım.
Abi, hadi.
Biz Büşra Hanım'la iki başımıza gideceğiz. Sen bize arabayı hazırla.
Nereye gidiyoruz?
Sürpriz gülüm.
Buyurun efendim.
Ne oldu, azarlamaya mı geldin yine?
Yok. Bu sefer teşekkür etmeye geldim.
Hı.
Uzun zamandır ilk defa herkesin yüzü gülüyor. Aileni mutlu ettin, Allah senden razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Söyle herkese, kredi kartı dağıtılacak, çocuklar dahil. İstediklerini alsınlar ama öyle limitsiz falan değil. Ha. Harcadıklarının ekstresi benim önüme gelecek ona göre.
Güzel tabii. Sağ ol.
Ne oldu?
Çocuklar dışarı çıkamıyor ki, ne yapsınlar kartı?
Ya bir sabredemedin onu da diyeceğim. Çıkabilirler şoförlerle. Tek başına değil. Ceyhun'a söyleyecekler nereye gideceklerini. Söyledikleri yer dışında bir yere gitmek de yok. Arabalarda takip cihazı var. Gözlerim üstlerinde, haberleri olsun.
İyi, bu oldu şimdi.
Memnun edebildik mi sizi Fazilet Hanım? Kabilleşmiş olduk mu böylece?
Olduk.
Çok şükür.
O zaman ben de sana
Sakın, sakın bana Kadir deme. Ne istersen de Kadir deme. Ben git demedim ona, kendi gitti. Söyleyecek bir şeyin varsa git Kadir'e söyle, bana söyleme.
Kadir demeyecektim.
Hı.
Kadın budu köfte yapacağım akşama sana diyecektim.
Ha. Hey. Severim, sağ ol. Gülme. Gülme.
Bir tamam gülmeyeyim. Bir şey de demiyorum.
Saruhanlı'da bağımız vardı bizim. Selim Şahköy'ün yakınında. Ben daha çocuğum. Abimle babam bakkalda. Ben de annemle üzüm sermeye gittim. Hava da çok sıcak, Ağustos'un son günleri. Rahmetli annem de sıcağa hiç dayanamazdı. Kadıncağızın başında yazma, uzun kollu, bir de bulaşık eldivenleri giymiş kükürt yakmasın diye. Neyse ben çocuğumu oynuyorum. Kurbağa yakalıyorum falan. Bir döndüm baktım annem yerde. Delireceğim, annem öldü dedim. Öldü öldü. Sağa koşturuyorum, sola koşturuyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sonra Selimşah köyüne kadar koştum dedim. Annem öldü, yetişin, annem öldü. Toplandı insanlar Allah'tan. Geldik zar zor yetiştirdik hastaneye.
İşte o zaman kabus başladı. Yatırdılar annemi, göğsünü açtılar. Doktor masaj yapıyor. Annemin eli düştü. Dedim gitti, öldü. Attım kendimi dışarı, ağlıyorum. Benim yüzümden öldü, benim yüzümden öldü. Ben daha çabuk gidebilirdim. Daha çabuk haber verebilirdim. Nasıl? Allah annemi bana bağışladı. Ama ben bir daha hastaneye gidemez oldum. Kaç kere kaç kere denedi babam, döve döve götürmek istedi ama yok. Ancak bayılttılar da öyle girdim hastaneye. Anlatmıyorsun dedin ya. Anlattım işte.
O kadar zor muymuş?
Bana zor.
Haklısın. Anlattın ama.
Sen de dinledin. Sağ ol.